Evet, evet sayın seyirciler, şu anda canavar geliyor bizim kapıda. Geliyor, geliyor, geliyor ve bakıyor. Kurt evin önüne kadar inmiş ve şu anda evin tam önünde, kamera kayıtlarından arıyoruz bunu. Ee, Palinin kıyında şu anda, bizim itin kıyında. Evet, şu anda Palinin yuvasının kıyında tam bakıyor. Evi takip ediyor. Şu anda gel- geliyor. Evet, Pali kalktı yuvasından. Kurt gerilendi. Evet, Paliye çöktü. Pali yemeye çalışıyor. Paliyle boğuş tuttu. Paliyi sürüklüyor, sürüklüyor. Kıncır geliyor. Öbür pali ehi ıstırdı. Kurtarmaya çalışıyor arkadaşını. Evet, paliyi zincirden, evet, kurtuldular. Tekrar yine boş. İkisi bir oldu palilerin. Tekrar yine çöküyor ve kürelediler. Kürelediler. Kaçıp gidiyor. Şu anda paliyi kurtarıyor arkadaşı. Yalnız kurt eve kadar iniyor. Şu anda bakıyor ardına. Yine geliyor tekrar. Yine niyetlendi. Evet, gidiyor. Ayağını ağrıtmışlar kurdun, kaçıp gidiyor.